Hazımsızlık nedir? Neden olur? Hazımsızlığa ne iyi gelir?
Hazımsızlık tıbbi dilinde dispepsi dediğimiz aslında genel bir semptomdur. Hastalar ağrı, şişkinlik, bulantı, yanma gibi farklı semptomları, belirtileri aslında bize anlatmaya çalışmakta. Hazımsızlık gene yiyeceklerle ilişkili olabilir. Gene sık, çok hızlı yemek yemek, yemek yerken konuşmak, sakız çiğnemek, bunlar hepsi gaz şikayetine yol açıyor olabilir. Ancak hazımsızlık daha ciddi sorunları da gösteriyor olabilir. Örneğin bir gastrit, bir ülserin belirtisi olabilir. İrritabl bağırsak sendromu ya da huzursuz bağırsağın bir gluten hastalığı, çölyak belirtisi olabilir. Hatta safra kesesinin hastalığı, safra kesesindeki taşı, pankreas hastalıklarını ve çok daha nadiren da olsa bir mide kanseri belirtisi bile olabilir.